Son bir ayda yirmi milyar dolar daha Merkez Bankası'nın dövizdeki yükselişi dizginleyebilmek için rezervlerden yaptığı satış, Profesör Doktor Hakan Kara'nın hesabına göre Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti. Burada görüyorsunuz onun grafiği. Geçen hafta yedi milyar dolar rezervlerden yapılan satış. Ondan önceki hafta sekiz milyar dolar civarında ve işte toplamda bir ayda yirmi milyar doları bulduk. Ama şimdi Merkez Bankası'nın rezervlerinin de bir limiti, bir sınırı var. Yani ya döviz talebi duracak yurt içinde, ya rezervlere ciddi bir para girişi olacak, yani Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi gerçekleşecek ya da Merkez Bankası kendisine başka bir silah bulacak. Sırasıyla gidelim. Yurt içindeki döviz talebi pek öyle durulacakmış gibi gözükmüyor. Dün yeniden makas kapalı çarşı ile bankalar arası piyasa arasındaki makas bir liraya çıkmıştı. Ve bugün de yine bir lirada akşam, salı akşamı kapalı çarşıda dolarımızı otuz üç lira yirmi beş kuruştan satabiliyoruz. Oradaki büroların satışı otuz üç lira otuz bir kuruş ama bankalar arası piyasada akşam, salı akşamı otuz iki lira otuz dört kuruşta. Yani bir liralık makas devam ediyor. Peki Merkez Bankası'nın rezervlerine ciddi bir para girişi olur mu? Bu sayede işte rezerv satışıyla doları dizginlemeye çok uzun bir süre boyunca devam edebilir mi? Şimdi sene başından bugüne biliyorsunuz sıcak para Türkiye'ye girmiyor, tam aksine çıkıyor. Bundan sonra acaba seçimden hemen sonra ciddi bir sıcak para girişi olur mu? Bu konuda bugün karamsar bir yorum vardı. Bloomberg Terminal'de bir uluslararası yatırım kuruluşunun analisti diyor ki Türkiye'de daha önce ağzımız yandı ve yaşananların daha önce yaşananların yeniden tekrar etmeyeceğinin garantisi yok. Daha önce dediği mesela iki bin yirmi bir yılının Mart ayında o dönemde yabancıların çok güvendiği dönemin Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın bir gece birdenbire görevden alınması, yerine Şahap Kavcıoğlu'nun yeni başkan olarak getirilmesi ve Şahap Kavcıoğlu'nun da birkaç ay sonra faiz indirimlerine başlaması. Şimdi bu işte yabancı yatırımcıların ağzını yakmış ve şimdi sütten ağızları yanmış ve yoğurdu üfleyerek yiyorlar, hatta yemiyorlar. Dolayısıyla öyle çok kısa süre içinde ciddi bir sıcak para girişi de pek mümkün görünmüyor. Ama Merkez Bankası'nın başka silahları da var tabii ki. Çekebilir. O da Perşembe günü yapabileceği bir faiz arttırımı. Dünkü videoda belirtmiştim. Anketlerde Merkez Bankası'nın bu toplantıda da pas geçmesi bekleniyor. Ama şimdi Perşembe günü bir faiz artırımı yapması gerektiğini söyleyenlerin sayısı da artıyor. Bu yönde yeni çağrılar var. Bugün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin, yani TOBB'un düşünce kuruluşu TEPAV'dan bu yönde bir öneri, bir çağrı geldi. Politika faizi Perşembe günü beş yüz baz puan arttırılmalı. Şu anda yüzde kırk beşte. Yani yüzde elliye öyle seçimin geçmesini falan beklemeden hemen çıkarması gerektiğini söylüyor TEPAV.
Ki TEPAV'da da Merkez Bankası'nın eski yöneticileri görev yapıyor. Mesela Profesör Doktor Fatih Özatay daha önce Merkez Bankası'nın başkan yardımcısıydı TEPAV'da ve yani bu beş yüz baz puanlık faiz artırımı önerisini ciddiye almalı ama seçimden önce yapabilir mi? Bunu Perşembe günü göreceğiz. Ağırlıklı beklenti benim de beklentim yapmayacağı yönünde. Ama yaparsa Perşembe günü bir miktar elbette etkili olur. Çünkü büyük bir arttırım olur bu beş yüz baz puanlık arttırım. Ama şimdi böyle bir arttırım da zaten yavaşlamakta olan Türkiye ekonomisine iyice fren yaptırır. Birçok sektörden biliyorsunuz fiyatların reel olarak düşmeye başladığı haberleri geliyor. Dünkü videoda görmüştük. Konut fiyatları, Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi dün açıklanmıştı. Türkiye'de reel olarak düşüyor şu anda. Bazı izleyiciler dün bunu anlayamamış. Fiyatların düştüğü falan yok diyorlar. Ama reel düşüş o değil. Yani evet, konut fiyatları artmaya devam ediyor ama enflasyondan daha az artıyor. Konut fiyatları artıyor ama Ocak ayında mesela TÜİK'in açıkladığı hem de enflasyon, aylık enflasyon bir ayda yüzde altı nokta yedi idi. Peki Ocak ayında konut fiyatları yüzde yediye yakın arttı mı? Hayır, artmadı. İşte yüzde bir iki arttıysa o zaman gerçekte reel olarak yüzde dört beş civarında düştüğü anlamına geliyor. Ve otomobilde de benzeri bir durum var. O konuda da BETAM verileri açıkladı. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi o sahibinden nokta com verilerinden hareketle otomobil piyasasını analiz ediyor ve fiyatlar ne kadar artıyor bunu açıklıyor. Ve şimdi BETAM'ın verilerine göre Şubat ayında fiyatlar bir sene öncenin aynı ayına göre, yani iki bin yirmi üçün Şubat ayına göre yüzde elli nokta dokuz artmış. Peki son bir senede enflasyon ne kadardı? Çok daha yüksek. TÜİK'e göre yüzde altmış yedi. Yani otomobilde de reel düşüş var. Nitekim BETAM reel düşüşün oranlarını da vermiş. Geçen yılın aynı ayına göre otomobil fiyatları ortalamada, elbette bu ortalamayı yansıtıyor. yüzde sekiz buçuk düştü Şubat ayında. Bir önceki aya göre, yani Ocak ayına göre Şubat ayında bu arada fiyatlar reel olarak yüzde altı geriledi. Şimdi Merkez Bankası eğer beş yüz baz puanlık bir artırım daha yaparsa Perşembe günü o daha da sert fren yapması anlamına gelir. Konut piyasasının yanı sıra otomobil piyasasının da ve o zaman reel düşüşün daha da arttığını büyük olasılıkla önümüzdeki aylarda görürüz. Altına geçelim. Altın Fed'i bekliyor demiştim dünkü videoda. Bugün de öyle. Yarın Fed, Amerikan Merkez Bankası yarın akşam faiz kararını açıklayacak. Ama bugün Amerika'dan biraz ekonominin beklentilerin üzerinde canlı seyrettiğine işaret eden bir veri geldi. Onun etkisiyle bir miktar, çok fazla değil ama bir miktar ons altın fiyatı geriledi. Şu anda iki bin yüz elli iki dolarda dünya piyasalarında. Kapalı çarşıda ise yükselişini sürdürüyor. iki bin dört yüz yetmiş dört liradan bugün gram altınımızı satabiliyorduk. Peki Amerika'dan gelen bu veri ne? Yeni ev başlangıçları, inşaat başlangıçları Şubat ayında, bu da Şubat verisi, bir yıl önceye göre yüzde on nokta yedi arttı. Ve şimdi yıllıkta oysa yüzde beş civarında bir artış var inşaat başlangıçlarında. Yani Şubat ayında bir hızlanma var gibi görünüyor. E biliyorsunuz bir sektörde canlanma varsa ki hele bu inşaat gibi, işte emlak gibi ekonominin içinde çok önemli yer sahibi olan bir sektörse o enflasyonist baskının yeniden artmaya başladığına işaret eder. Her ne kadar minör bir veri olsa da işte bu veri sonrasında ons altın bir miktar dünya piyasalarında geri çekildi. Ama bizde Türkiye'de biliyorsunuz gram altın sadece ons altına göre değil, aynı zamanda dolara göre de fiyatlanıyor. Dolar çarşıda yükseliyor ve dolar çarşıda yükselince gram altında yükselişini sürdürüyor. Ve bu arada gram altında kapalı çarşıyla bankalar arası piyasa arasındaki makas tarihi zirvesine çıktı. Ekonomi Gazetesi'nin haberine göre iki yüz elli liraya yükseldi ki bu bugüne kadar görülmüş en yüksek makas gram altında. Gram altında makas çok açık. Bunu aslında düzenli izleyiciler biliyor bunun sebebini. Ama dün bir izleyici soruyordu neden bu kadar açık diye. Yani yeni izlemeye başlayanlar olabilir bu kanalı. Onlar için açıklayalım. Çünkü Ağustos ayında Türkiye'de altın ithalatına kota getirildi. Ve şimdi ondan sonra yurt içinde altın fiyatı kilogramda dünyaya göre üç bin dolar, iki bin üç bin dolar daha pahalı hale geldi. Çünkü altın arzı azaldı, ithalat azaldığı için. E bir şeyin biliyorsunuz arzı azaldığında talep eğer sabitse, hele ki artıyorsa fiyatı yükselir. Yurt içinde işte fiziki gram altının fiyatı bankalar arası piyasanın da dünya fiyatlarının da epey üzerine çıktı. Borsa İstanbul'a geçmeden Amerikan borsalarına bakalım. Orada bu haftanın en önemli olayı Nvidia'nın, yani geçtiğimiz yılki ralliye lokomotiflik eden yapay zeka şirketinin geliştiriciler konferansı hafta sonu başladı. Ve bu konferansta Nvidia yeni grafik işleme birimi yani G P U'su Blackwell'i duyurdu. Bir matematikçinin isminden alıyor Blackwell kendi ismini. Ve ama çok fazla etkilemedi Nvidia hissesini. Hatta bir miktar düşüş var çünkü analistler diyor ki Blackwell çipinin duyurulacağını zaten biz biliyorduk. Asıl mesele bunun detayları ve henüz daha detayları açıklanmadı bu Blackwell çipinin ve açıklandığında eğer piyasanın beklentilerinden daha güçlü bir çip geliyorsa, daha çok satılacağına dair piyasa kani olursa, ikna olursa o zaman Nvidia'nın hissesinde bir miktar yeniden yükseliş görebiliriz. Bu arada FAANG hisseleri yapay zekanın gölgesinde kaldı demiştim dünkü videoda, mesela Apple, ama Apple özellikle kötü sene başından bugüne. Burada FAANG hisselerinin sene başından bugüne kadarki performansını görüyorsunuz. Dolar bazında ne kadar getiri sağladılar. En iyi getiri Meta'da yüzde otuz yedi nokta otuz dokuz, daha sonra Netflix yüzde yirmi beş nokta yetmiş bir, Amazon yüzde on beş nokta kırk iki, Google yüzde dört nokta altı ve Apple ise sene başından bugüne ekside. Bu grafiği Seeking Alpha'dan çıkardım, bir analiz platformu Seeking Alpha. Ben Türkiye'de iş ve içerik ortağıyım.
Ve Seeking Alpha'nın normalde yıllık abonelik ücreti iki yüz otuz dokuz dolar ama şimdi bir kampanya var, yüz yetmiş dokuz dolara Seeking Alpha'ya abone olabilir ve işte hisse önerilerini görebilirsiniz. Seeking Alpha'da bu indirimli abonelik imkanı sağlayan kampanyaya ulaşmak için kullanabileceğiniz linki videonun altında seekingalpha nokta me slash Barış Soydan linkini videonun altında bulabilirsiniz. Bu arada Bitcoin'de bugün sert düşüş vardı. altmış üç bin doların bir ara altına geriledi. Oysa geçtiğimiz hafta yetmiş üç bin doların üzerine çıkarak tarihi zirvesine görmüştü. Bunun arkasında biraz kar realizasyonu var. Biraz dün Bitcoin E T F'lerine para girişi değil para çıkışı olduğunun görülmesi var. Grayscale fonu dün satış yapmış. Aslında BlackRock'ta ki en büyük Bitcoin fonu E T F'i, ona para girişi hem de iyi para girişi devam ediyor. Ama işte Grayscale fonunda bu eskiden kalma bir fon vadeliden spot'a dönmüştü. Oradan para çıkışının görülmesi de biraz Bitcoin'de moralleri bozdu. Geçelim Borsa İstanbul'a. Ve borsa altı gündür düşen borsa bugün nihayet yükseldi. Neden yükseldi bugün Borsa İstanbul? Çünkü altı gündür düşüyordu ve fiyatlar uygun seviyelere gelmişti. Birinci sebep bu. İkincisi sekiz bin yedi yüz ellideki ana destek gerçekten destek oldu. Ve bu arada dövizdeki yükseliş düne göre bugün biraz hız kesti. Haftaya çok hızlı başlamıştı biliyorsunuz. Ve makas kapalı çarşı bankalar arası piyasa makası bir anda bir liraya tırmanmıştı. Bugün orada kaldığını gördük. Hatta Euro'da biraz geri çekilme vardı bugün. Bu da yine bugün bir miktar borsaya destek oldu. Ama biz her gün yaptığımız gibi sabahtan başlayalım. Güne sekiz bin yedi yüz ikiden eksi sıfır nokta yirmi düşüşle başladı aslında borsa ve en düşük sekiz bin altı yüz doksan beşi gördü. Ama sonra bütün gün alış hakimdi ve gün sonu sekiz bin dokuz yüz otuz dörde kadar geldi. Ona çok yakın bir seviyeden sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuzdan kapattı. yüzde iki nokta kırk üç ana endeks yukarıda. Banka endeksi yüzde beşe yakın, yüzde dört nokta doksan gün sonunda artıda. Sanayi endeksi daha sınırlı, yüzde iki nokta sıfır dokuz gün sonunda yukarıda. İşlem hacmi hala çok fazla değil. yüz otuz iki milyar lira. Yükselişte başı bilişim, teknoloji ve bu arada bankacılık sektörü hisseleri çekti. Ayrıca leasing ve factoring ve ulaştırma onlara destek oldu. Kayıptakiler spor, sigorta ve madencilik. Madencilikte bu altın gevşeyince altın fiyatı kozalar eksi kapattı. Neden çıktığına cevap vermiş olduk ama onların yanına bu arada Bank of America'nın alımlarını da ekleyelim. BofA bugün aldı. Ona videonun sonunda ne kadar aldı, ne aldı ona bakacağız. Şimdi bugün pozitif ayrışan sektörleri söyledik. Kağıtlar, dört özel banka, kamu bankaları hariç. Kamu bankaları böyle yükselişlerde geride kalıyor. Çünkü onların bilançoları biraz muamma. Tam olarak acaba ne kadar batık var? Yani o konuda emin olamadığı için piyasa, bu arada Halkbank'ta da biliyorsunuz Amerika'da süren bir dava var.
O önlerine bir engel çıkartıyor yükselişlerde. Yanı sıra Türk Hava Yolları, Tüpraş, Reeder, Mia Teknolojiler, Doğuş Oto dün yükselmişti, bugün de yükseldi. Koç dün düşmüştü, bugün yükseldi. Alves Kablo, bu halka arz hissesi tavan oldu. Ford Otosan, Jansa tavan oldu. Jansa'da bir bedelsiz haberi vardı. Tavan olmuştu. Bugün tekrar geldi haber, tekrar tavan oldu. Ve negatif ayrışanlar ise Artemis Halı halka arz hissesi tabana yaklaştı. Patek, Migros, Migros'ta bugün bilanço vardı ama onun karlılığı çok fazla artmamış, çok beğenilmedi ve negatif ayrıştı. Akfen, bu arada Akfen Enerji tabana yaklaştı ve Peker G Y O. Şimdi yarın için baktığımızda sekiz bin dokuz yüz ellideki dirence yönelmiş durumda endeks. Yarın büyük olasılıkla burayı geçer. dokuz bin üzerine çıkma ihtimali var. Ama eğer çıkarsa dokuz bin yüzde büyük olasılıkla takılır. Aşağıda destek sekiz bin sekiz yüz ellide bir tane destek var. Onun altında hep bildiğimiz ve çalıştığında gördüğümüz sekiz bin yedi yüz ellideki ana destek. Bugün dediğim gibi Bank of America bir milyar altı yüz kırk yedi milyon liraya yakın alımı var ve onun karşısında İş Yatırım'ın da dokuz yüz dört milyon liraya yakın satışı var nette. Bugün Bank of America, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Mia Teknoloji, İşçe ve Akbank aldı. Karşısında İş Yatırım, Tüpraş, Türk Hava Yolları altın sertifikası, İşçe ve Yapı Kredi Bankası sattı. Ve son olarak para girişi olanlar Yapı Kredi Bankası, Tüpraş, Mia, Akbank, Sahol, Türk Hava Yolları, Bimaş, Turkcell, Doğuş Oto, Ford Otosan. Para çıkışı olanlar Astor, Mavi, Tofaş, Alves, Akfen, Medical Park, Şok Market, Enka İnşaat, Mogan ve Çimsa. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yeniden görüşmek üzere.